Videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir, sevabına nail olalım. Kur'an meali el- Şuarâ sûresi bir ile on dokuz ayet. Bölüm bir. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi altı Eş-Şuara. Mekke'de nazil olan bu sure, iki yüz yirmi yedi, iki yüz yirmi yedi ayettir. iki yüz yirmi dört milyar iki yüz yirmi beş milyon iki yüz yirmi altı bin iki yüz yirmi yedi. Ayetleri, dört ayet, Medine'de nazil olmuştur. Şuara, şairler demektir, iki yüz yirmi dört. Ayetinde şairlerden söz edildiği için, sure bu ismi almıştır. Muhaliflerin Kur'an'a karşı ileri sürdükleri iddialarından biri de, onun bir şair tarafından meydana getirilmiş olduğu idi. İşte Kur'an, Hazreti Peygamber'in irşadı ile daha önceki peygamberlerin